Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım.
Fatih ve Zeynep'in evlenmesini dizinin başlarından beri bekliyordum. Tam evlendiler, sevindik derken yalandan da olsa kavga çıktı başımıza. Zaten bu ayrılma yalanı ne kadar saklayabilirler ki? Elbet çıkacak ortaya. Mukaddes'in gerçekleri Ertan'a söylememesi için daha kalıcı bir yol bulmaları gerekiyor.
Zeynep'in zehirlenmesi, düğün telaşı, şimdi de kavga derken Fatih ve Zeynep hiç olmadığı kadar ayrı kaldı birbirinden. Ayrı kalmamak için bu çiftin yaptığı çılgınlıkları hepimiz biliyoruz. Bu sefer de özledikleri için her türlü çılgınlığı göze alacaklarına eminim.
Hayatımdan çıkmış birini özlersem kılımı bile kıpırdatmam. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Ben gideni değil, giden beni kaybetmiştir. Ayrıca özleyen özleyeni özleseydi özlenmek en özelinden özel olurdu. Ben de anlamadım. Ha, özlemeyin, gerek yok. Kendi kendinize acı çektirmeyin.
Aslında sırf onu özlediğin için atmaz mısın ilk adımı? Tekrar gözünün içine bakıp tekrar elini tutmak için girmez misin o mücadeleye? Belki yaptığın bir hataydı ya da onun yokluğu gerçekten çok ağır basmıştı. Ama aslında sen onu gerçekten özlememiş miydin?
Özlediğim için aramıyorum. Çünkü benim gururum senden büyük ya. O yüzden. Bir insan özlerse arar. Bir insan birini seviyorsa arar. Seni özledim demeye bile utanıyorlar ya. Özlediğim için ben arıyorum seni şimdi bak birazdan.